Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar sabahın erken saatinde geldik. Şimdi tavuklarımızı çıkartacağız. Bu sefer jiletle ee, Nazlıcan'ı bir kümese koyduk arkadaşlar. Diğer tavuklarımız hepsi bu tarafta. Bir bakalım tavuklarımız neler yapıyor horozlarımızla beraber. Maşallah. Arkadaşlar bütün tavuklarımız buradalar. Gel. Önce ceviz kırmıştık. Cevizin kabuklarını atmadık. İçinde çünkü şeyler var. Yiyecek cevizler var. Tavukların yiyeceği yani. Evet, sizi de çıkartalım buradan. Koşun koşun koşun. Abiler. Bunlar da abi olmuşlar maşallah. Abla olmuşlar. Cinsiyetleri nedir bilemiyorum şu an için. Evet arkadaşlar. Artık tavuklarımız hepsi beraberler. Maşallah. Büyük tavukların gözünü jilet jilet arıyor, jileti arıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunların yeri açılmış sanki birazcık. Bunu versene sen abi. Abla. Verelim bu civcivlere bunu. Gel. Gel. Eşek gibisin ya. Arkadaşlar bunlardan annem anne olmaz. Atıyorum. Ya kendisi yiyor ya da şey yapıyor.
Arkadaşlar jilet. Jilet burada kalacak. Dediğiniz gibi bugün bir akşama kadar jileti çıkartmayacağım arkadaşlar. Bugün bunlar tavukların içinde kalacaklar. Jilet de çıkmak için can atıyor ama hayır. Arkadaşlar Nazlıcan'la jileti aynı kümese koyduk ki e, Nazlıcan sağ olsun kurk yattığı için yatırmıyoruz, uğraşamıyoruz bunlarla. Ondan dolayı yatırmayacağım yani. Ha dediğiniz şey de bu yavrular zaten Nazlıcan'ın yumurtalarıydı arkadaşlar. Ee, prensesin yoktu ama Nazlıcan'ın yumurtalarını koymuştuk bunun altına. Bu ikisinin aynısı zaten. Bakın Nazlıcan'ın aynısı. Jiletle babaları jilet, anneleri Nazlıcan bunların. Arkadaşlar ya işte bütün tavuklarımız buradalar. Şeyle beraber, horozlarla beraber. Yani herhangi bir şey yok. Evet, bakın kur yapıyorlar. Gel. Maşallah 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 sana. Senin dilindeki nedir ya? Sen nasıl yemişsin ki hazmetmemişsin sabaha kadar. Arkadaşlar sarıkız hala kaba sakala üstünlük kurmuş. Üstünlüğünü devam ettiriyor. Sarıkız cevizi biliyor arkadaşlar. Sarıkız oradan ayrılmadı. Cevizi yiyor, bitiriyor. İyice süpürüyor. Bakın büyük tavuklar işlerini biliyorlar arkadaşlar. Ne yapması gerekeni, ne yapılması gerekeni çok iyi biliyorlar. Ana. Arkadaşlar sarıkız. Sarı kıza boyun eğdiremiyor bu iki horoz. Hayır. Sarıkız çok fena ya.
Yok. Yoksa şey yavruları mı, yavruları olduğu için biliyor mu yani? Onu mu şey yapıyorum? Bildiği için şey mi yapıyor öyle? Ee, çok fena bir hırs mı var sarı kızda bilemiyorum. Ama şu an için ikisini de püskürtüyor arkadaşlar. Kümesin lideri şu anda sarıkız. Yani jilet olmazsa eğer en yaşlı üyesi ve lideri şu anda sarıkız. Jilet olmazsa bu şekilde. Arkadaşlar yani jilet, jiletsiz de burası pek bir zevkli ol, olmuyor ya. Bakın çok sade bir görüntü var. Ha, tamam, bu horozlar biraz daha rahat oldular da şu anda. Ama şey yani jilet ayrı bir hava katıyor ya. Maşallah sülün gibi horozumuz. Bunu ben şimdi nasıl göndereyim? Arkadaşlar bahçemizi böyle biçtik. Tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Bakar mısınız bir? Bak. Şöyle ağaçlarımızın diplerini yaptık Hacı Baba'yla. Böyle bir ara size bostanda gezdireceğim inşallah. Yaptığımız domates, biber, salatalık, patlıcan, fasulyeleri sizlere göstereceğiz inşallah. Bunlara da çok emek verdik, uğraştık. Arkadaşlar jileti çıkartacağım ya. Horozlar da başın çaresine baksın artık. Yapacak bir şey yok. Bakın bu da yazıktır ya. Çık hadi çık. Maşallah. Maşallah oğlum maşallah. Jileti zor olur mu ya? Vay vay. Evet, jilet falan karışmıyor horozlara fazla. Tavuklarla uğraşıyor.
Evet, jilet geldiği gibi tüm tavuklara sahip çıkmaya çalışıyor bakın. Artık açacağız burayı da. Kim ne yapıyorsa yapsın. Gel. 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 Bili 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 bili. Neyse hiyerarşi oturmuş artık. Yani sıkıntı yok. Gel. Gel. Tertemiz olmuş arkadaşlar böyle her tarafta rahatça yürüyebiliyoruz. Yürüyemiyorduk ya. Ota baksanıza. Ha, otu buraya biriktirdik. Onlar inşallah gübre olacak seneye ağaçların diplerine. Arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.